Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Party Tycoon oynuyoruz arkadaşlar. Burası çok eğlenceli bir yer olacak. Hemen işlere başlıyorum arkadaşlar. Burayı da yaptık mı? Mükemmel girişimiz hazırlandı. Mükemmel girişimiz hazırlandı arkadaşlar direkt. Para kalmadı. Ve gündüz oldu. Öğrenciler. Hocam. Hocam niye kimse gelmiyor? Arkadaşlar kimse gelmiyor. Siz gelin. Çok pahalı, çok pahalı, çok çok pahalı, çok pahalı, çok pahalı, çok pahalı. Arkadaşlar bu ne be? Arkadaşlar arkayı da yaptım. Şuradan parayı alayım. Arkadaşlar var ne arkadaşlar? Hocam çok büyük oldu bu ya. Şuradan para alayım oğlum. Her şey çok pahalı arkadaşlar. Zamları sevmeyenler yorumlara burada yazsın. Şimdi arkadaşlar kendi İngilizcemle devam edeceğim. What is Norway? İngilizce kırmızı demek red. Arkadaşlar burası zıplatmıyor. Bozuk aldım. Bozuk aldım. Bozuk aldım. Bozuk paradan bozuk çaldım. Arkadaşlar mümkün değil mi? Kendi parti yerimden arkadaşlar saklambaç oynuyorum mümkün değil mi? Arkadaşlar test yapıyoruz. Bakalım.
Zıplatıyor. Aa, diğer ikisi bozuk, zıplatmıyor. Var ya hocam, bu varları ben hiç anlamıyorum. İngilizcem de sıfırdır. Hocam bu varlar ne? Param geçiyor mu? Para bitti uşaklar. Hocam şurası mük zıplatıyor ama. Bın bın vın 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 vın. Tamam. Kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar buraya gelmemi istiyor yani. Hocam daha bir şey almayacağım. İngilizcem yok zaten. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Ne? Ben bir balonu o kadar vermem. Ama arkadaşlar için veririm. Huya. Huya. Huya bla. Hocam sen yok diyorsun. Bakın arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim burada 200'lük bir şey var mıymış? Buluyoruz. Yokmuş. Geri dönelim. What? Oğlum mük indirim. Ama Robux'umuz yok. Arkadaşlar sayfa çeviriyoruz. Bakın. Pıt, pıt, pıt. Şaka şaka. Şimdi pıt. Hocam hocam. Arkadaşlar az önce bir banka 500 TL verdim. Hocam bu 700'lük ne ama be. Vay vay vay. Arkadaşlar bir de burayı deniyorum.
Burada daha kötü. Çocuklar buraya çarpa. <gasps> Arkadaşlar ben buraya ne yapmışım be? Hem zıplama hem tırmanma. Arkadaşlar hiç böyle yerlere giden var mı? Burası da zıplatıyor. Ben bir kere gittim. Orası da hopladı. Hocam bu balonlar da 2 milyar be. He şunun. Ben boşa mı o kadar 700 verdim? Kazıkladılar beni, kazıkladılar. Arkadaşlar kazıkladılar beni. Abone olup like atmayı unutmayın. Beni kazıkladılar. Arkadaşlar bug'a girdi. Bug'dan çıkmak için abone olup like atmamız lazım. Ve bug'dan çıktım. Abone olup like atmışsınız. Çok teşekkürler. Yani thank you. İngilizcem müttür de dermişim. Kan, lamp, kan, lamp, sile. Hocam bu ne oldu şimdi? Ama zıplatmıyor. Bakalım. Evet, Titanic oldu. Arkadaşlar Titanic'i bilmeyen var mı? Yoktur yani. Bilenler ben diye bilenler yorumlara yazsın. Titanic batıyor. Herkes kaçsın. Buzdağına çarptık. <laughs> Arkadaşlar 8 TL'm kalmış. Bu parayla ne yapabilirim? Tabii ki para alabilirim. Ay. 3000. Bayağı. Arkadaşlar şu ışık bayağı iyi işe yarıyor. Balpit ne? Arkadaşlar lambanın... Bir dakika, biz bu saatte açık mıyız? Arkadaşlar Halit söz verdi ve üstünü değiştirdi. Hadi bu video bu kadardı. Bye.